Merhaba arkadaşlar. Bugün Android'de uzak bir e, web servisine bağlanmayı göstereceğim. Bunun için bize bir tane P H P dosyası lazım. Bunu web servisi olarak kullanacağız. E, bir de Android uygulaması lazım. Android uygulamasında Async H T T P adındaki bir e, kütüphaneyi kullanacağız. Uzak web servislerine bağlanma işini çok kolaylaştırıyor. Şimdi bu videoda ilk önce bir Android uygulamamızı oluşturacağız. E, manifestten izinleri falan halledeceğiz. Sonra birkaç deneme yapacağız. Bir dahaki videolarda e, veri alışverişi ve sonraki videolarda da list view'a aktarma işlemini göstereceğim. Şimdi hemen başlayalım o zaman. E, ben test için e, Genymotion'u kullanacağım. Önceden birkaç deneme yapmıştım. Onlar burada duruyor. Şimdi şurada Eclipse açın ve buradan File New Android Application Project diyelim. Uygulamamızın ismi e, ders e, application olsun. Burada bir tane package oluşturun. Bunu ben kısa tutacağım çünkü bir sürü yerde kullanacağız. Hatta uygulamanın ismi e, çok kısa bir şey olsun. Direkt ders olsun. Burada gerekli Android sürümlerini falan halledin. Buradan Create Activity yazan bölümü işaretlemeyin çünkü bunu kendimiz manuel olarak oluşturacağız. Burada bir tane uygulama ikonu tasarlayın diyor. Burada Clip Art'tan bir tane hemen tasarlayalım. Seçelim bir tane. Buradan şu olur. Next'e basın. Buradan bunu seçmediğimiz için buradan bir şey de seçmemize gerek yok. Direkt Finish'e basabiliriz. Şimdi uygulamamız geldi. Ee, burada S R C klasörü var. Bunun içine bizim Java sınıflarımız gelecek. Hemen oluşturalım bir tane. Sınıfımızın ismi MainActivity olsun. Burada sınıf e, bizden package istiyor. Package'a da en baştaki şeyi yazalım. Package yazma kuralına com nokta yapanın ismi e, ve soy ismi nokta uygulamamızın ismi şeklinde yazılıyor. Şimdi bu sınıfımız geldi. Burada sınıfın e, şeyi var. Parantezleri var. Bir de yukarıda package var. Bu sınıfımızı Activity sınıfından extend edelim.
Sonra buradan layout klasörüne gelip bir tane Android X M L file oluşturalım. Resource type layout olacak. Bunlar da activity main olsun. Burada root element linear layout değil de relative layout olsun. Şuradan renderlama Android sürümünü dört nokta dört nokta iki yapın. Tabi siz de A D T güncelse bunları da kullanabilirsiniz. Ekrana bir tane text view koyalım. Bunun textine programcıların klasik şeyi olan Hello World yazalım. Bunu bir de ekranın tam ortasına getirelim. Şimdi Android Manifest'e gidelim ve bu activity'mizi manifest'e tanıtalım. Şurada application tag'inin içine bir tane activity tag'i açalım. Ve activity'mizin ismi zaten bir tane var. Diğerleri Android'in kendi şeyleri. Main activity. Sonra şuradaki e, büyüktür işaretinden bir sağa gelin ve aşağı indirin. İçine bir tane intent filter koyalım. Intent filter'ın ismi olmayacak. Bu yüzden yine bir sağa gelip aşağı inelim. Buna bir tane action verelim. Action'ın ismi de launcher olacak. Pardon, main olacak. Launcher e, kategori şeyinde vereceğiz. Burada main diye bir şey olması lazım. Evet. Sonra şuradan bir tane kategori açalım. Kategorinin ismi de launcher olacak. Yani ilk başta çalışacak olan aktivitemiz. Pardon, yanlış yazdık. Yanlış şey tıkladık. Şimdi manifestimize bunu tanıttık. O zaman Genymotion'da bunu bir test edelim. Genymotion'un ne olduğunu bilmiyorsanız bu bilgisayarlarda bir Android emülatörü. Telefonunuzu bilgisayara bağlamaya hiç gerek yok. Direkt buradan test edebilirsiniz. Şimdi Launch'a tıkladık ama biraz beklemeliyiz. Çünkü ilk çalıştırmada bir renderlama işi falan yapıyor herhalde. Buradan şeyi seçin, aygıtı seçin ve oka tıklayın. Evet, geldim. Ekrandaki şu Hello World şeyi gözükmüyor ama. Bir de şurada failed diye bir şey yazıyor da bu bizim uygulamayla alakalı bir şey değil. Neyse, şimdi galiba biz bunu kaydetmedik. Ya da daha büyük bir şey koyarak deneyelim. Şuraya bir tane buton koyalım. Şimdi bir daha deneyelim.
Ekrana koyduğumuz hiçbir şey gelmiyor. Çünkü buraya onCreate metodunu çağırmadık. OnCreate çağırmadan bu nasıl geldi hiç anlamadım. Aslında hata vermesi lazımdı. OnCreate metodumuz activity ilk açıldığı zaman çalışır. Bunun içine bir de setContent diye bir setContentView diye bir metot var. Onu çağıralım. Bunun içine e, layout dosyamızın ismini vereceğiz. Bu, bu da şöyle. Buradaki layout klasörü resim içinde. Resim içindeki layout klasörünün içindeki activity main diyeceğiz. Bunu da şöyle yazıyoruz. R nokta layout. Ama burada Android şeyin R'nin değil, bizim kendi sınıfımızın R'si olacak. Ona dikkat edin. Sonra da activity main. Şimdi bir daha çalıştıralım. Yine aynı şekilde. Evet, şimdi geldim. Ee, şimdi bir de şuradan kütüphanemizi atmamışız. Buradan bu kütüphaneyi buradan sürükleyerek libs klasörünün içine atın. Şimdi birkaç tane buradan Android A S Y N C objesi oluşturup bir deneyelim. Pardon, Android yazmıyoruz. Direkt A S Y N C yazıyoruz. Bir tane A S Y N C H T T P client oluşturuyoruz. Adı client veya server olabilir. Değişken ismini istediğiniz gibi verebilirsiniz. New A S Y N C H T T P client. Sonra bu client'ten bir get alalım veya post alalım. Post daha güvenli. Biraz P H P ile uğraştıysanız veya H T M L ile e, buradan post dediğimiz bir şey var. Buraya U R L yazıyoruz. Diyelim google nokta com. google nokta com sitesine gidiyor. Buradan bizim girdiğimiz verileri post ediyor veya get yaptıysanız get yapıyor. Buraya da bir tane response handler, yani bize bir geri dönüş lazım. Geri dönüşte bize bir yazı dönecek, yani string döneceği için buna text H T T P response handler diyoruz. Burada birkaç tane boş e, şey geldi bize, metot geldi. Şurada on success ve on failure kalacak. Diğer hepsini sileceğiz.
Burada on success, eğer biz buradan bu adrese gidip post işlemini yaptıysak ve başarılı olduysa şu on success'in içine yazdığımız şu iki parantezin arasındaki yer çalışır ve bize oradan dönen, mesela o web sayfasından bir veri gönderiyor olabiliriz. Onu gönderir. O da buradaki arg iki dediğimiz değişkendir. Bunu istediğimiz gibi kullanabiliriz. Burada bir de on failure var. Bu on failure de eğer buradaki post işlemi olmadıysa veya bağlantı yoksa buradaki on failure metodu çalışır. Ee, bu video burada bitsin bence. Çünkü on dakika olmuş. Uzatmaya gerek yok. Hem bir dahaki videoda e, daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Ee, arkadaşlar videoyu kesinlikle beğenin. Hatta beğenmediyseniz de beğenin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, görüşürüz arkadaşlar.